Arkadaşlar bu deneyimimizde hava basıncı. Öncelikle malzemeler su, sonra bir mum, bir şırınga isteyenler bir şırınga ya da bir bardak, bir çakmak, bir cam.
Bir bardak, bir de peçete.
Öncelikle kuzen sen şuraya peçeteyi koyar mısın? Ben de malzemelerin ikinci kısmını hazırlayayım. Böyle beş damla yetiyor. Şunu şöyle bırakalım. Sonra babacığım şunu yakar mısın? Şimdi bu mumu tam ortasına yerleştirelim.
Bardağı yavaş yavaş yavaş.
on saniye bekletelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Şimdi üstüne ağırlık koyalım, öyle deneyelim. İki çakmak koy bakalım nasıl olacak. Mükemmel.
Çınar da kaldırsın bir kere.
Üç çakmak olur mu acaba? Oo, üç çakmak bile oluyor.
Aferin size çocuklar.
Şırıngayla dayanıyor, inanılmaz.